Evet arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün sizlerle Electronic Super Joy'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu arada size güzel bir haberim var. Oyundaki ses sorununu çözdüm. Hemen kaldığımız yerden devam edelim. Yeah. What the fuck is this? Shit! Hadi bakalım bebeğim. Come on bitch, come on, come on, come on. Ben basılı tutuyorum. Aa, mermileri yardıramıyoruz. Çok saçma amık. Hayır, ben neye çarptım orada? Abi ya. Ha. Tamam lan, canı gidiyormuş. Ben canının gitmediğini zannetmiştim. Fuck you boss. Lan yine nereye? Ulan yoksa orada zemin mi var? Ona mı çarpıyoruz? Fuck you bitch. Fuck you bitch. Fuck you, fuck you, fuck you, fuck you, fuck, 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 fuck. Geber pislik. Ne oldu? İşte bu. Out the gas? Oh well. Aa. Hemen gidelim şuradan. Line. Fuck. Abi çok hızlı bu sefer. Piç işini biliyor tabi. Gel lan buraya. Pazara gönderdim. Abi ha, o alta geçeceğiz. Tamam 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 tamam. Çözdüm oyunu. Come on bitch. Yolla bakayım füzelerini. Orospu hamına. Ne oldu lan? Oha abi, unuttum şeyden git. Kendi bazukası, kendi roketi ona değdi. Bazuka ne abi? You are serious bitch? Boom.
Ne oldu lan? Hayır! Fuck you! Abi çok zor. Çok zor. Ne oluyor lan? Abi ya. Yuh! Patlattığım şeyle öldüm. Ha, sevdim bak bunu. Abi fake attım resmen. Ama ben ona vurdum. Evet. Abi ölecekti, az kalmıştı ya. Ay ben şansıma sokayım. Oha, nasıl patlattım ben onları? Abi oyun iyice saçmaladı. Yalnız müzikleri duyduğunuza göre artık. Abi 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 keşke kaçsaydım. Abi şu kenarda. No hepsi spamlanıyor. Are you serious bitch? Hayır! Son bir tane. Ananı satayım eme. Tamam abi, bu sefer yapacağım. Abi sabri misiniz? Oo, Superman. Excuse me, what the fuck is this shit? Oo, höst abi höst. Kaç tane neyin ne oldu belli değil ya. Evet, rokete kafa atan insanoğlu. Abi. Hayır, ben onu unuttum. Fuck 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 fuck. Ben de en iyisi bazukaları ilk başta şey, bazuka diyorum, roketleri ilk başta yok edelim. Çünkü zor, çok zor oluyor. Ah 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 ah. Alamadım, lanet olsun. Lanet olsun! Gelsene lan.
Ne oluyor be? Yuh! Hayır onu ya oo, çok zor abi ya. Pazar yolu düz gider. Abi ya. E, tamam lan hadi. Roketleri parçalamak yok. Abi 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 abi. Tamam başaracağım. Ananı satayım. Ananı satayım ananı. Abi ya. Çok gıcık ya. Kabam. Ya böyle bir şey yok, tam piç ya. Piç. Seni hiç sevmiyorum bebeğim. Al. Al. Aa, aa, Z'ye basmayı unuttum ya. Bak o ileri gitseydi süper olacaktı ya. Dur. Dur. Sıçtık şimdi. Dedim sana, dedim sana sıçtık şimdi. Hop böyle pazar. Süper abi. Ya abi ya. Lanet olsun sana. Uzay gemisi. Oh. Tamam. Tamam. Ananı satayım. Ya abi ya. Bu ne be? Senin uzay gemine sokayım he mi? Orospu'da elli bin tane özellik var. Nasıl bir uzay gemisi ise. Ananın şeyi yani.
Al, al gittim pazara. Oo iyi. Oo, süper. Harika. Abi! Az kalmıştı ya. Balımı sik. Oha yuh, nasıl girdim ben oraya? Aslında tekrar yapacağım. Sevdim. Sevdim. Lanet olsun. Rokete kafa atan liseli. Niye bu bu sefer farklı geldiniz? Abi. Abi ya. Son bir... Ay vereceğin efekti sikeyim. Tamam. Bullshit. Hadi abi. Orospu çocuğu. Oh! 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 Sonunda abi. Oo, öldürdüm. Come on bitch. Öldürmüşüz Pod'u. Pod muydu ismi? Neyse. İyi işlerdi. Ay sikeyim senin ananı, o ne? Girişi duydunuz herhalde. Abi. Gördüğünüz gibi bu girişe bayılıyorum. Abi yeah. Ananı sikeyim. Ananı harbiden sikeyim yani. Checkpoint'e ulaşamadık piç.
Abi dokunduğumuz gibi neden Mario gibi direkt üstüne zıplasak olmuyor mu şöyle? Niye olmuyor? Niye olmuyor abi? Piç! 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 Hmm. Abi azdım. Tövbe yarabbim ya. Sen de be bacım. Bir oh yeah öğretmişler. Abi nasıl geçemedim ben oradan? Götüne dokununca bile ölüyorsun. Demek ki arkadan gaz çıkarıyor bu. Oha. Oha. Yuh. Bu boktan dünyada yağmur yağıyor amına koyayım. Yok böyle bir şey. Tövbe yarabbim ya. Deli eder bu ya, var ya bu oyun deli eder adamı. Katkısız. Bu bölüm beni deli edecek. Allah'ım kafası çarptı tavana. Sen de kes be oh yeah deyip duruyorsun. Bir süre sonra sıktı ama ha. Sen de abi bu ne ya? Karı sesleri iyiydi. Berbat etmişler. Taşak mı geçiyorsun? Taşak mı geçiyorsun? Her gün deniyorum geçecek mi diye. Ama geçmiyor işte. Bak gene aynı bok yedi ya. Hay sikeyim disco savaşını. Evet, bu da epik bir fail. Oha, oha, bug'ın bug'un babası. Ulala. Ah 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 Sabri. Sabri. Sabri vurdu. Sabri vurdu. Sabri gene Sabriliğini yaptı. Checkpoint'e ulaşacağım. Bu sefer yapacağım. Hop. Hop. Bok ulaşacağım amına koyayım. Tamam, bu sefer yapacağım. Bu sefer yapacağım. Fuck you bitch.
Aha. İşte bu. Bazukalara pazar. Tamam. Tamam. Oha be. Kaçtı çakıyor hanım. Bana ne abi? Seni de öldürürsek nasıl olurdu acaba? Bitch please. Taşak geçiyor. Ya bana ne be? Kaybolduysan kayboldun. Abi oraya nasıl gideceğim ben? Tamam bitch. Bitch please. Ananı bacını. Karını kızını. Ananı bacını. Come on sexy bitch. Tamamdır. Yeah! Come on! Oo! Şimdi bu daha önce yoktu bebeğim. Bu daha önce yoktu. Bu daha önce yoktu. Bu daha önce yoktu. Bu şarkı bir yerden tanıdık geliyor ama. Fuck. Koyacağın checkpoint'i sikeyim. Ha şeye basmayı unuttum. Tövbe yarabbim. Abi oyun süper ya. Parti bitiresim hiç gelmiyor ama bitirmek zorundayız.
Yuh. Abi. Taşak mı geçiyorsun abi? Hayır! Tamam öl. Öl. Abi ya. Fuck. Tamam beyler. Ben de. Oha. O kadar da değil. <laughs> Allah'ım. Son yaşama çabaları. Biz en iyisi ne yapalım arkadaşlar biliyor musunuz? Diğer bölümler de size kalsın. Yani devamı daha çok part yapalım. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu partın sonuna gelmiş bulunuyoruz. Oyun bitene kadar oynamayı düşünüyorum, bir sorun sıkıntı çıkmazsa. Takipte kalın, yeni serilere başlayacağız her zamanki. Her zaman dediğim gibi oyunların çıkmasını bekliyorum. Takipte kalın, beğenmeyi unutmayın. Herkese iyi oyunlar.